Hi arkadaşlar. Hi. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar zombi oyununa başlıyoruz. Yeni bir oyun. Hiç oynamadım, bakmadım. Daha sizinle birlikte şimdi gidiyorum arkadaşlar. Daha şimdi sizinle birlikte görüyorum. Hiç araştırma yapmadım arkadaşlar. Gördüm, yükledim. Sizinle birlikte oyuna bakacağız. Nasılmış merak ediyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. Online değil, offline. Ya, bilmiyorum. Online değil. Online. İkisi de online. Ya, neyse. Ready arkadaşlar. Play. Arkadaşlar play diyemiyorum. Heh, dedim arkadaşlar play. Başlıyoruz bakalım ne olacak. Kanalıma tekrar abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar diyoruz. Arkadaşlar bu arada bunu kesinlikle ama kesinlikle küçük bakın arkadaşlar. 7 yaş üstü asla izlemesin bu videoyu. 7 yaş üstü zombili arkadaşlar, kanlı.
We've been walking for miles. Looks the same. We are lost.
Yani 7 yaş üstü izlemesin, güzel olur arkadaşlar.
It's been 5 days. Admit it, they abandoned.
Evet, başladı güzel bir şekilde. Ana arkadaşımız var.
Either way, we're on our own.
Başlaya kadar arkadaşlar.
To the metro station and find out for ourselves.
Be quiet! Something's wrong.
Arkadaşlar oyun çok kaliteli ve çok güzel. Ben beğendim.
They heard us! Give me a second.
Arkadaşlar kötü geliyorlar ya. Neyse.
Where are you shooting? That screamer is calling in more Zek!
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, kesinlikle kesinlikle 7 yaş üstü çocuklar izlemesin arkadaşlar.
Ay pardon, 7 yaş altı çocuklar. Beyin bazen gidebiliyor. 7 yaş altı çocuklar arkadaşlar kesinlikle izlemesin. Oha, boss geldi.
Look for a way through. I think we're alone. After all this, I'm going to die from hunger.
Imagine any dish. What do you have?
Honey cake. I can taste it.
Arkadaşlar zombiler tuzak kurmuş, vallahi geçemiyoruz oradan. Bir şey de yapamıyoruz, neyse. Arkadaşlar zombiler var. 7 yaş altı çocuklar izlemesin arkadaşlar. Ben yani çok kanlı. Hatta arkadaşlar 9 yaş altı çocuklar izlemesin. 9 yaş, pardon yanlış söyledim. 9 yaş altı çocuklar izlemesin, çok kanlı arkadaşlar.
These tanks, we haven't been here before.
Arkadaşlar zombileri öldürüyoruz.
The one filled with gas.
Oyun çok kaliteliymiş. Arkadaşlar ben PlayStation 5'ten oynuyorum. PlayStation 4'te var mı bilmiyorum. Ama PlayStation 4 5'te oynuyorum ben. Yani size tavsiye ederim, güzel bir oyun gözüküyor arkadaşlar.
Watch where you're shooting.
Kötü basıyorlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar eğer arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Online oyun arkadaşlar.
Rat food now.
Eğer tek başınıza oynamak istiyorsanız oynayamıyorsunuz. Yanınızda tanımadığınız kişilerle oynuyorsunuz arkadaşlar. Haberini vereyim.
We need to start those vents.
Reloading!
Arkadaşlar kilitli kapı var, açamıyoruz. Oyun çok güzel mi bu arada arkadaşlar? Ben bayıldım.
I found the switch!
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki zil işaretine tıklarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Onu kırın var ya, ona basa basa kırın.
Why they won't notice us. Something's wrong.
Arkada bir oda var arkadaşlar, orada git.
You smell that? I think it's leftovers from the gas.
Try not to inhale too much.
Arkadaşlar koşarak geldim buraya.
Arkadaşlar zombiler arasında hayatta kalma.
This is a production facility.
Arkadaşlar oyun farklı ama Spider-Man gibi sizi yönlendiriyor. Bence yüklemenizi tavsiye ederim.
This weren't to fight zombies.
Güzel bir oyun.
Metro tunnels should be on the other side of this door.
The tunnels.
Kapımızı da güzel bir şekilde açtık arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Looks like you were right, Oksana.
Eğer arkadaşlar bu zombi oyununun gelmesini istiyorsanız videoyu like patlaması yapın arkadaşlar. Eğer gelmesini istiyorsanız like patlaması yapın. Oha arkadaşlar, zombileri görüyor musunuz? Arkadaşlar öldüm. Çok zor arkadaşlar. Bayağı boss geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyun zor bu arada. Söyleyeyim, böyle savaşlar çok zor arkadaşlar. Devamını gelmesini istiyorsanız like patlaması lütfen arkadaşlar. Like atın, ben de devamını çekeyim arkadaşlar. Öldük, evet, çok güzel.
You're going to be okay. We can't afford to lose anyone.
Ama arkadaşlar herhalde oyun bizi kendi kendine dolduruyor. Bu güzel bir şey. Yani tekrar beklemek çok sıkıcı olurdu. Arkadaşlar oyun çok güzel.
I need medicine.
Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Oyun ücretsiz arkadaşlar. Benim güzel yani bu oyun. Koşalım arkadaşlar. Anam.
Patch me up.
Şey geliyor. Öldüm. Nerf'ü öldüm arkadaşlar. Bu nerf'lere dikkat etmeliyim. Kötü vuruyorlar. Kötü hasar götürüyorlar.
The bull is dead. Disgusting. Gas bag!
Arkadaşlar zombiler var arkada. Herhalde arkadaşlar biz bir tesisin içerisindeyiz yani. Bir şeydeyiz, fabrikanın içindeyiz herhalde, zombiler basmış, bilmiyorum arkadaşlar.
Just don't leave without us.
Arkadaşlar çok kötü geliyorlar ya. Oyun zor bu arada arkadaşlar, ben vereyim haberini. Oyun zor, oynamak istiyorsanız biraz <laughs> zorlanırsınız. Oo, buraya da gelmişler.
So many dead.
Arkadaşlar buraları açmanızı tavsiye ederim eğer oynuyorsanız. Silahlar falan güzel arkadaşlar.
Creep! Over there! Screamer zombie!
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar zombi geliyormuş, benim haberim yok. Neyse öldürmeyelim, devam edelim. Bu arada arkadaşlar oyunda mermi bitimi falan yok. Allah'tan yok çünkü biz böyle ölürdük net %100, %1500 hatta arkadaşlar. Ölürdük, Allah'tan oyunda mermi bitimi yok. Hemen kapıya geldik arkadaşlar.
Everybody stay quiet.
Tam verdik kendimize arkadaşlar. Yukarı gideceğiz. Geldik arkadaşlar.
What do you need us to do?
Arkadaşlar oyun bizi oradan buraya koşturuyor. Ya gidiyoruz. Görevlerimiz var. Yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar vallahi benim kankiler her şeyi hallediyor benim haberim olmazsa. Ben de onların sesinden anlıyorum zaten.
I'm in the control room.
Şalterimizi hemen çekelim.
Done.
Service rooms alongside every platform. Both sides, both levels. Find the room with the red light above the door.
All right.
Zombi gelmiş, bizimkileri öldürmüş arkadaşlar. Tövbe, ödüm koptu arkadaşlar, bir anda zombiler geldi. Öldürelim şu zombileri.
Give me a second.
Aga çok kötü geliyorlar oğlum. Sürü sürü. Arkadaşlar çok kötü geliyorlar, şu zombileri halledelim, göreve gideceğim arkadaşlar.
Don't stand a chance! What's your fire, damn it?
Arkadaşlar çok fena ödüm kopuyor.
What's your shots, asshole? I thought he'd never go down. I can't find the door with a light.
Can veriyoruz arkadaşlar kendimize.
Shit, that stinks.
Guns on that screamer! I think that's it.
Anam, zombilerin gözünü gördünüz mü? Bembeyaz. Ben böyle zombi görmedim arkadaşlar ya. Neyse devam edelim. Herhalde bir alışveriş merkezindeyiz arkadaşlar.
Not seeing any light.
Peki zombi halledebildik. Hallettik. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz istediği yer orası.
I found the room.
Where is it?
Upper floor, on the left.
In the main control room, there are two sets of switches, one on each side of the room.
Gidiyoruz arkadaşlar.
They direct power to the different platforms in the station. Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
Reloading.
Adamlar geliyor arkadaşlar.
Over there.
Yani zombiler. Kupa kazandık arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar görev gerek oralara gitmemizi istiyor. Ben de gidiyorum. Şu an. Oraya bakın.
Fire in the hole!
Arkadaşlar can keti aldık. Şunu da.
Power's on.
Arkadaşlar herhalde her şalter çektiğimizde zombiler geliyor. Neyse öldürelim şunları.
Help! <clears throat> Thank you. I need meds. Now, take a look over here. I need medicine.
Focus on the bull!
Control your fire!
The bull is dead.
Arkadaşlar şu yukarı gidelim tekrar.
Lord, protect us.
Zombiler geliyor sandım arkadaşlar. Neyse devam ki.
That's it. Green light.
Tekrar gidiyoruz arkadaşlar.
Should be a button. Push it.
Next one is on me. Got it.
Green light yani yeşil ışık dedi arkadaşlar herhalde bu.
Find the next room. The red light.
Tell us what we're doing.
Arkadaşlar ben niye böyle bir şey yaptıysam zombilerin olduğu tarafa gidiyorum. Saflık yaptım. Neyse öldürelim şunları darlanmadan. Arkadaşlarımızı da kurtarmalıyız.
Somebody kill that screamer!
Onun arkadaşlar can verdim, o anda zombiler geldi, öldürelim.
Rest in peace.
That screamer is calling in more Zeds!
Gelmeye devam ediyorlar arkadaşlar.
Control your fire!
I need ammo!
Somebody kill that screamer!
İyi mi, mermi bitti arkadaşlar. Mermi bitme yok dedim. Mermi bitme varmış arkadaşlar. Artık gideceğiz. Bana saldırmayın. Beni koruyun arkadaşlar. Bunlar beni koruyacak.
Don't see the light.
Keep looking. Could be either level.
Ha! Feels good to be alive.
Arkadaşlar sopayla dövme varmış, kılıçla. Ben de kılıçla döveceğim mecbur.
That screamer!
Koşarak alta gidiyoruz. Aha zombi var.
It's a screamer!
I don't see the
Arkadaşlar aşağı kata ineceğiz.
Could be either level.
Kutuyu açalım, belki mermi vardır arkadaşlar.
Look over here. I'm empty.
Hala mermi yok.
We've got it!
O odaya gidelim. O odaya gidelim arkadaşlar.
I found the room.
Where is it?
Lower floor, on the left.
Activate the switch that corresponds to the location of the service room you just found.
I'm reloading!
Ana arkadaşlar adamın adı Timur. Türk lan bunlar.
I need ammo!
Ana.
The room is on the lower level.
Sergesi bu da herhalde. Bu Türk değil.
That switch is only one in the control room.
Aha şalter.
Done. Power's on.
Bulmaca var arkadaşlar. Şu an zombiler var, yapamayız. Vallahi mermi. Ana. Mermi bulduk la. Neyse. Şuraya gidiyoruz bu sefer tekrar.
That's it. Green light.
Go inside the service room. There should be a button.
Bunu çekiyoruz arkadaşlar.
That's going to pull in the gas. Now get out! Up the escalator!
I need ammo! The gas is pouring in. We've got to go!
The bull is down.
Büyük zombi öldü arkadaşlar. Bu ne ya? Yer pembe oldu, anlamadım.
Watch where you're shooting.
Anam hiçbir şey göremiyoruz arkadaşlar. Bir şey vuruyor da anlamadım.
Hurry! The gas is flooding the station!
That was me. Sorry.
An easy fix.
Someone, give them a hand!
Hold on.
The gas is pouring in! We've got to go! Get me up, please! I'll get to you!
An easy fix.
Just hang on!
Hold on, you're done. Watch yourself.
Thanks.
Arkadaşlar öleceğim, hiçbir şey olmuyor ya.
The gas is pouring in! We've got to go!
Öldüm arkadaşlar, neyse bizi canlandırıyor.
Keep your head down this time.
Can't hold on much longer.
Arkadaşlar oyun bozdu, her yer siyah oldu.
Hold on. Keep your head down this time.
Hold still. Try to be careful next time.
Oraya gideceğiz arkadaşlar. Öldüm. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.